Merhaba, Birgül'ün Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi, hem lezzetli hem bol vitaminli olan yumurta salatası yapacağım. Yumurta salatası için gerekli malzemeler: beş adet haşlanmış yumurta, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı limon, bir tutam maydanoz, dört beş adet taze soğan, tuz, pul biber, kekik, beş altı adet çeridomates. İlk önce taze soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Ardından maydanozlarımızı ince ince doğruyoruz. Yeşilliklerimizi doğradıktan sonra haşlanmış yumurtaları soyuyoruz. Ve soyduğumuz yumurtaları doğruyoruz. Doğradığımız yumurtaları bir kaseye koyuyoruz.
Çeri domateslerimizi de halka halka doğruyoruz. Yumurtalarımızın içine domatesi, taze soğanı, maydanozu, baharatları, zeytinyağı ve limonu koyup karıştırıyoruz. Yumurta salatamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.